Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size karşınızdayım. Biliyorsunuz ki Selimcan haber yok. Neden haber yok? Söyleyeyim size. Ee, çünkü ben dil bozuk konuşamıyorum, yani çalışmıyor. Pil bitti diye. Onun için kendini sanıyor. Ee, Selimcan e, neden konuşmuyor biliyorsunuz ki bu videolarda göreceksiniz. Onu da anlayacaksınız. Onun için de şaka yapım yaptım. Aklım bahane buldum, yazdım kenara. Onun için de ben de e, bu, bu tarz video istiyorsanız Atalay e, Ailesi T V'den abone olursanız çok da sevinirim. E, bu arada arkadaşlar benim genelde bir hata kapan nokta Instagram'da takip edebilirsiniz. O da takip edebilirsiniz. Çok da severim arkadaşlar. O da TikTok var. İyi var. Daha iyisi orada takip edebilirsiniz. Onun için takip kanalı çok güzel video çekelim. Bu bir şaka dil konuşması bozuk diye. O için de konuşmadım. Çok hastayım. İki dakika olduğu için bakalım tekini verecek. Az konuşmayacağım, pil bitti diye bozulacak. O zaman hadi başlıyoruz.
Valide Hanım'ın da telefonunu alın. Bu telefonu da alın. Telefonları kırın, kartları kaybedin.
Temur yeter.
Konuşamıyor musun?
Temur ne oluyor?
Maalesef öyle gerekiyor.
Hadi konuş.
Beni korkutuyorsun Temur.
Şaka mı yapıyorsun, şaka mı?
Hazırlanabilirsin.
Hadi kızım hadi annem.
Gerçek mi değil mi?
Hadi gel. Ne alacağım ben şimdi?
Konuşsana.
Necip, Dumrul dayı sana anlattı mı bizim bu dağ evine neden böyle apar topar gittiğimizi?
Yo, sadece Temur Bey bundan sonra soru sorma çağını kapatıp yeni bir çağ açtı dedi.
Konuştun mu?
Nasıl yani?
Fatih gibi herhalde. Yani ben öyle anladım.
Beyler, kesin dedikoduyu, alın şunları.
Kim bu? Boğazan aynı.
Ya kaç gün kalacağız bari onu söyle. Hayır uzun kalacaksak bu kadar eşya yetmez. Hem buz gibidir şimdi orası.
Firuz hadi arabaya bin.
Konuştum.
Sen? Ha ben gelmiyorum de de tam olsun bari.
Yahu geliyorum. Dumrul'la konuşmam gereken şeyler var. Peş peşe gidiyoruz.
Tamam.
Çıktı mı?
Gel anneciğim.
Ne boyuyorsun söylesene.
Babam niye bizimle gelmedi anne?
Sıkı yapıyorsun bilmiyorum.
Öndeki arabada anneciğim. Hadi sen uyu biraz.
Arkadaş, sıkı ben ne
Niye tatile gidiyoruz ki?
Anlayacağız kızım.
ki?
Şaka yaptım.
Çok iyiydi. Sevgicim, kızım, annem, ne yapıyorsun? <laughs> Bu bir sana şaka olsun. Şu an Selimcan şu an üzgün.
Madem konuşacak bir şey değil ya. Söylenmeyecek olanı söyleyeyim de rahatlayalım artık.
Nice bilmiyor.
Söyle Timur. Söyle.
Ee, malum aksine.
Söyle Timur. Sabahtan beri kıvranmandan ben şiştim.
Ee, şu an e, sinirlendi.
Ya İstanbul'dakileri buraya getireceksin ya buradakileri İstanbul'a götüreceksin.
Biraz beni dövecek.
Sağ intikam almadığına göre onları korumak için mecbursun.
Onun için de e, video bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. E, bu tarz video istiyorsanız güzel bir bol like gelirse benim için de benim için e, bol like gelirse benim için de için Tokyo Tüm Toktu şey görüyorsunuz toktu toktuş.
Biliyoruz Ben demiyorum, şartlar böyle emrediyor. Bir saat vurdu geliyor. Tabiat boşuna kaldırmaz. İki kadını da, iki evladı da korumak için buna mecbursun.
Şöyle yakını gösterebilir miyim size? Buyur. Arkadaşlar bu tipi bak. Bu tipi bak. Bir gör. Bak bak bir kardeş diyor bak bir kardeş. Ondan bunu yapacağım. <laughs> Ee, bu kadar da izlediğiniz için teşekkürler. Bu tarz videoyu bahar gününde pardon. Ee, bu tarz video istiyorsanız güzel bunu gelirse benim için. Şu an mutluyum şu anda.
Yıldırım'dan sonra sen tek
Selimcan şu an sinirden hakim olamıyor yani çok mutluyum var.
Sen daha kırk gün önce bu mezarın başında gelip benim
İki kelime bir tane diyor. <laughs>
anacığım benim için yaşayacaksın.
Ee, bu kadardı. Ee, sizi çok seviyorum. Lütfen videolarımıza abone olun ki çok güzel bir bomba gibi efsane video gelecek.
Şimdi biz ne yaptık artık?
Ve ee, yine taktik yapıyor. Biliyorsun ki şakanı almam. Çünkü biliyorum şaka olduğunu. Ben bunu kayma. Ee, biliyorsun ki e, benim kanalıma Atalay var. Atalay O T V'den abone olabilirsiniz. Onun kan Simge'nin kanalı var. Onu da Selimcan Selim Can Buralı yani iyi yok hayır var.
Teşekkürler Şenol. Abim intikamını aldı.
Selimcan Ailesi T V'den abone olabilirsiniz.
Onca teste rağmen hala şüphe vardı içinde.
Onun için de sizi çok seviyorum.
Ama karısı, kardeşi, annesi, bütün ailesi arkasından gözyaşı döküyor.
Bu kadar. Seni seviyorum. Görüşürüz. Ben arkadaşlar lütfen abone olun. Bir de yorum yazın.
Tam görmek istediğim manzara.
Çok güzel bir başlık yazacağız.
Güle güle cezaevi Türk.
Başlık olarak dil buzkuluş şakası.
Umarım yattığın yerde de rahat uyumazsın.
Yani Selimcan'ın dil konuşmasını şakası. Bu sana ders olsun. Onun için de onun için değerim dedim. Seni çok seviyorum. Görüşürüz arkadaşlar.
Uçağı kaçıracağım.